Bence yemek demişken önemli olan bir şeylerden bir tanesi ise yemeğin yanında içecek içmek olacaktır. Çünkü ben artık sade yemeği pek sevmiyorum açıkçası. Yanında bir içecek içmek güzel oluyor. Sizlerde de güzel oluyor mu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabi bu içecek kategorisinde de görüldüğü gibi modun bize sunmuş olduğu birçok farklı içecek türü bulunmakta. Mesela bunlardan bir tanesi elimde gördüğünüz bu içecek türü. Herkese tekrardan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni bir moda daha karşınızdayım. Fakat tabii ki videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ın mod tanımları videolarını seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca katakta daha birçok acaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Bugün konumuz benden çok istediğiniz bir moddu ve bu da yemek moduydu. Artık bu mod sayesinde oyunumuzda, Minecraft'ımızda birçok farklı yemeğe sahip olmak mümkün. Ki sadece yemek değil, bunun yanında ek olarak tohumlara da sahip olmaktayız ki bu da yetiştirebilirliği ve gerçekçiliği arttırmakta bence ve yapım olarak da birçok farklı yapım sunmakta. Yani modumuzdaki tüm yiyecekleri üretmek mümkün dostlar. Moda özetine şöyle bakacak olursak modumuzda sunulan nereden baksanız 80'den fazla farklı birçok farklı yiyecek var. Tabi bunun içine tohumlar, yani üretilebilir eşyalar veya içecekler de dahil. Ve artık bunlar sayesinde tokluk barımızı, yani açlık barımızı doldurabilir ve daha iyi şekilde birçok farklı yiyecek sayesinde hem gerçekçilik açısından hem de birçok farklı yiyecekte karnımızı doyurmamız mümkün hale geliyor. Önceden sıkıldığımızda artık et gibi birçok yiyeceği kullanmamıza gerek kalmayacak. Yani onlara fazla maruz kalmıyoruz. Zaten eklentinin yiyecek türünden, yani yiyecek kapasitesinden ve daha birçok özelliğinden bahsedeceğiz. Fakat tabii ki basmadan önce benden çekmişsiniz farklı modlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman gelin şimdi bu eklentimizi nasıl cihazınıza indireceğinize geçelim. Sonrasında videoya devam edelim.
Size nasıl modları indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Tabii ki örnek olarak ben burada daha önce çekmiş olduğum sırt çantası linki üzerinden göstereceğim. Tabii ki de şunu da unutmayın. Tüm linklerde çalışacaktır. Ben şu anda sadece burada örnek göstermek için sırt çantası linkini kullandım. İlk öncelikle açıklama kısmındaki vermiş olduğum linke tıkladığınızda karşınızda böyle bir sayfa çıkacak. Burada bulunan devam etmek için tıkla butonuna basıyorsunuz ve daha sonrasında açılan pencerede 5 saniye bekliyorsunuz. Daha sonrasında ise 5 saniyelik süre dolduktan sonra burada bulunan linke git butonuna basıyoruz. Karşımıza tekrar burada linke git butonu çıkmakta. Aynı şekilde yine linke git butonuna basıyoruz ve bakın linke git butonuna bastığımızda karşımıza şu anda indirme sayfası geldi. Buradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki sizlerde daha çok reklam verebilir, YouTube'a yönlendirebilir veya farklı reklamlar atabilir. O durumda ise o siteyi tamamen kapatarak tekrar denemenizi tavsiye ederim. Cihazımıza indirdikten sonra ise bakın burada bulunan indirme tamamlandı butonu bulunmakta. Buna bastığınızda Minecraft Lite seçeneği büyük ihtimalle gelecektir. Fakat eğer ki gelmiyorsa yapmanız gereken işlem çok basit. Es dosya yöneticisi uygulamasını kullanıyoruz. Tabii ki de ben her videomda zaten Es dosya yöneticisi uygulamasını indirme linkini veriyorum. Direkt rahatlıkla bu uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ise bakın burada dahili depolama bulunmakta. Buna girdiğinizde siz modu nereye indirdiyseniz oraya seçmeniz gerekmekte. Normalde varsayılan olarak birçok cihazda Download, indirilenler klasörüne gitmekte. Buraya girdiğimizde ise bakın bizim az önce indirmiş olduğumuz sırt çantası modu bulunmakta. Bunun üzerine bastığınızda ve belli bir süre beklediğinizde şu anda bakın burada uygulamayla aç seçenekleri çıkmakta. Tabii ki burada direkt Minecraft'ta belirmeyebilir. Biraz daha aşağılarda da olabilir. Minecraft'ı seçip direkt sadece bu sefer denemeniz yeterli. Daha sonrasında ise otomatik Minecraft açılacaktır ve kuruluma başlayacaktır. Fakat diyelim ki burada Minecraft çıkmadı. Peki ne yapacaksınız? Tek yapmanız gereken tekrar paketin üzerine gelip burada alt tarafta bulunan yeniden adlandır seçeneğini seçmek. Bunu seçtiğinizde bakın burada şu anda MC addon uzantısı olarak gelmekte. Fakat eğer ki sizlerde zip olarak gözüküyorsa veya farklı bir uzantı olarak gözüküyorsa ne yapıyorsunuz? Diyelim ki burada zip yazıyor. Nokta zip yazan kısmı siliyorsunuz ve ekranda da olduğu gibi buraya MC addon yazmanız yeterli. Daha sonrasında tekrar kaydedip tekrar üzerine bastığınızda Minecraft otomatikman çıkacaktır.
Burada yemek modunu kurmak içinse iki seçeneğiniz bulunmakta. İsterseniz modu oyunda yeni şoku 1 veya daha önce olduğunuz bir olarak oynayabilirsiniz. Yemek modunun oyunda doğru bir şekilde çalışması içinse burada görüldüğü gibi DMR sekmesi altında yer alan tatil uçucu özellikleri, özel biyomlar, son olarak da yaklaşan içerik 3 özelliğini açmanız yeterli olacaktır. Sonrasında paketi iki taraftan da açmanız gerekiyor. Tabii ki açıklama kısmındaki bırakmış olduğum linkten eklentiyi indirdiğinizde paketler menüsünde en üstte gözükecektir. Tabii ki açıklama kısmındaki linkten benim siteme yönlendireceksiniz. Ardından aşağıdan modu indirmeniz mümkün dostlar. Sonrasında burada görüldüğü gibi bu paketi açmanız yeterli oluyor. Aynı işlemi dediğim gibi yine davran paketi içinde yapmanız gerekiyor. Sonrasında yine davran paketinden de paketi açıp devam et demeniz yeterli oluyor. Sen de oyunun da karnını doyururken yani Minecraft'taki eti kullanmaktan, tavuk etini kullanmaktan veya birçok farklı yemek seçeneğinden sıkıldın mı? Artık insanlar biraz farklı yiyecek türleri arıyor çünkü. Ve bu eklenti tam da buna göre. Çünkü bu eklenti tamı tamına 80'den fazla birçok farklı yiyecek ekleyip bunları üretilebilir kılıp özellikle de oyunumuzu daha gerçekçi hale getiriyor ve doyurma anlamında da birçok farklı yiyecek sunuyor bu eklenti. İşte oyunu gerçekçi anlama getirmesi tamamen doğru bu bağlamda. Çünkü bu mod demiş olduğumuz gibi 80'den fazla yiyecek sunduğu için ve bunların her birini üretilebilir de kıldığı için bence gayet güzel bir eklenti olarak karşımıza çıkmakta şu an için, en azından Minecraft Bedrock için konuşursak. Ve bunun ayrıca Java versiyonu varmış. Bilmiyorum Java'da nasıl mod kurulduğunu bilmediğim için ama yine de o linki sizlere vereceğim. İsterseniz hem Java'da hem de mobilde yani Minecraft Bedrock'ta oynayabiliyormuşsunuz. Modun özeti aslında 80'den fazla yiyecek sunması, fakat bunlardan ziyade daha birçok özellik var. O yüzden bunları kaçırmayın. Kaçırmamak için de bence sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum bu videoyu. Şimdi ilk öncelikle envanterimize girdiğimizde burada görüldüğü gibi tabii ki yiyeceklerin hepsini burada görmek mümkün değil. Daha kolay bulabilmek için burada eğer ki hashtag yazarsak görüldüğü gibi şu anda modun sunmuş olduğu tüm yiyecek kategorisine ulaşmış oluyorsunuz. Burada bahsettiğimiz gibi modumuz sadece bize tekil olarak yiyecek sunmuyordu. Bunun yanında görüldüğü gibi burada içecekleri görmektesiniz ve birçok farklı yiyecek kategorisi de sunulmakta. Tabi burada sunulan tüm yiyecekler de bizim doyurma yani açlık ihtiyacımızı karşılamaktalar. Mesela çok bilinen hamburger, dondurma gibi birçok farklı yiyecek burada sunulmakta. Tabii ki şöyle bir şey de var ki burada bizim bilmediğimiz birçok farklı yiyecek çeşidi olabilir. Çünkü zaten bu Türk yapımı bir mod değil. Yani ülkelerdeki birçok farklı yiyecek de buraya koyulmuş durumda diyebiliriz. Yiyecek anlamında mesela burada elimdeki hamburgeri görmektesiniz modumuzdaki. Tabii ki bunları yiyerek açlığımızı doldurmamız mümkün demiştik değil mi? Tabii ki tek yapmak gereken Minecraft'ta normal bir yiyecek yiyormuş gibi ekrana basılı tutmak olacaktır. Ekrana basılı tuttuğumda şu anda yiyebildiğimi görüyorsunuz. Ancak şöyle bir şey var ki zaten ben şu anda yaratıcı modda olduğum için sınırsız şekilde yiyebilirim. Ama sizler survival moddaysanız, yani açlığınız full ise de bunları yiyemiyorsunuz. Tabii ki belli bir açlığa sahip olmanız gerekiyor hayatta kalma modunda. Burada da mesela diğer bir yiyecek türümüz var. Bu da bu şekilde görüldüğü gibi yiyebiliyoruz. Turtaya benzer bir görünüşü var. Her bir yiyeceğin farklı bir doyuruculuğu var. Mesela buradaki dondurmamız bizi daha az doyururken diğerleri daha fazla doygunluk sağlamaktalar. Mesela et kategorisini burada görmekteyiz. Bakın görüldüğü gibi sadece burada bizim atıştırmalık olarak kullandığımız dondurma, cips gibi şeyler yok. Bunun yanında içeceklerden de ziyade burada etler de bulunmakta. Yani etlerimizi de yiyebiliyoruz, tüketebiliyoruz. Ve ayrıca tabii ki bizim sağlığımızı korumamız için en önemli şeylerden bir tanesi de meyve. Ve bu da burada düşünülmüş durumda görüldüğü gibi burada muzu veya farklı meyve türlerini görmekteyiz. Burada bence güzel düşünülmüş yiyecek türlerinden. Tabii bunların hepsi normal yiyecekler gibi de yenebilir durumdalar. Görüldüğü gibi mesela ben et almıştım elime. Şu anda eti yiyebildiğimi görmektesiniz. Tabii ki şu anda sınırsız yeme durumu tabii yaratıcı moddan kaynaklı. Burada diğer bir et türü ise bu et türü. Bakın bunu da yiyebiliyorum. Son olarak burada meyve türlerinden bir tanesi de muz olmakta. Muz da tabii tüketmem ve herhangi bir enerjiye sahip olmam ve doygunluğumu sağlamam mümkün olacaktır. Bir de burada kova türleri haline getirilmiş yiyecekler görmekteyiz. Bundan bir tanesi cheese bucket, yani peynir kutusu olarak geçmekte olan bir peynir kutumuz var burada. Nasıl desem, biz bazı yiyecekleri kavanozlarda saklıyoruz ya, işte bence bu da aynı mantık haline getirilmiş durumda ve bunlar da tamamen kovada bulunan yiyeceklerimiz. Bunların tüketimi de diğer yiyeceklerde olduğu gibi, yani herhangi bir farklılık içermiyor. Sadece tek yapmak gereken basılı tutmak olacak. Bence yemek demişken önemli olan bir şeylerden bir tanesi ise yemeğin yanında içecek içmek olacaktır. Çünkü ben artık sade yemeği pek sevmiyorum açıkçası. Yanında bir içecek içmek güzel oluyor. Sizlerde de güzel oluyor mu? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabi bu içecek kategorisinde de görüldüğü gibi modun bize sunmuş olduğu birçok farklı içecek türü bulunmakta. Mesela bunlardan bir tanesi elimde gördüğünüz bu içecek türü. Hepsinde olduğu gibi yine içmek için basılı tutmam yeterli olacak. Aynı şekilde bunlar için de geçerli. Yani modumuz sadece yemek değil, sebze değil, içecek de sunuyor. Evet, spagetti bile sunuyor. Gerçekten benim sevmiş olduğum yemeklerden bir tanesi. Tabi birinci olarak pilav gelmekte ama ikinci olarak belki spagetti diyebilirim. Peki sizler en çok hangi yemeği seviyorsunuz? Yorumlarda herhangi bir sıralamayı koyup veya en sevdiğiniz yemeği yorumlarda bu dakikada belirtebilirsiniz. Spagetti ve hemen yanında tabii ki de ekmek de bulunmakta. Zaten Türk kahvaltılarının vazgeçilmezi, yani çoğu yemekte kullanıyoruz ekmeği biliyorsunuz. Kahvaltıda olsun, tost olsun birçok yerde ekmeği kullanmaktayız ve burada da görmekteyiz ekmeğin kendisini. Evet, burada da biraz daha atıştırabileceğimiz yiyecekleri görmekteyiz. Bunlardan birkaç tanesi sandviç gibi kolay hazırlanabilir yiyecekler de modda bulunuyor. Ve evet, sanırım bu da bir çorba türlerinden bir tanesi. Bakın görüldüğü gibi şu anda kasede bir çorba görmekteyiz veya ona benzer bir şey bilemiyorum çünkü farklı ülkelerin yiyecekleri olduğu için hepsini bilmemiz şu an için mümkün değil tabii ki. Ama bunu içmek için de yine basılı tutmak yeterli oluyor görüldüğü gibi. Zaten sizler bu yiyeceğin ne tür olduğunu biliyorsanız yorumlarda beni aydınlatabilirsiniz ayrıca. Evet, mesela burada bakın bir tane pişmiş et görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki modumuzdaki bazı yiyeceklerin, yani et gibi yiyeceklerin pişirilebildiğini bize gösteriyor açıkçası. Yani bunları herhangi bir kömürle fırın içine koyarak çiğ halde pişirip tüketmeniz de mümkün hale gelecek ve bu sayede daha fazla doyurma oranına sahip oluyorsunuz. Tabii burada da yine pişirilmiş, daha doğrusu sosisin ekmekli halini görmekteyiz. Bunu tüketmek ve yine açlığımızı büyük bir oranda doldurmak mümkün. Yani fast food kategorisinde de birçok farklı hazır yiyeceğin sunulduğunu görmekteyiz aslında. Burada da mesela reçel de bulunmakta, yani jam. Jam de kahvaltılarda kullanabileceğimiz, roleplaylerde kullanabileceğimiz güzel bir kahvaltılık olarak eklenmiş. Aynı şekilde tüketmek için de basılı tutmaktayız. Bu kadar farklı yiyecek türü saymışken de bunlardan bir tanesi de sushi olarak karşımıza çıkmakta. Tabi sushi'yi çok sevenler var, sevmeyenler var ve ben de sevmeyenler kitlesindeyim, bilmiyorum. Daha önce hiç yemedim ancak çiğ balığı sevmedim açıkçası. Yani çiğ balığın olması benim için bence yenmeyecek yiyecek kategorisi arasına sokuyor. Ama sevenleri bilemem. Veya sizler hiç yediniz mi? Seviyor musunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz isterseniz. Abur cubur kategorisine, yani benim sevdiğim kategoriye devam edecek olursak burada da görüldüğü gibi pembe cupcake'i görmekteyiz. Bu da farklı bir türden bir cupcake olarak karşımıza çıkıyor dostlar. Evet, burada da pilava benzer ve benim dediğim gibi çok sevdiğim bir yemek olduğunu söylemiştim. Birinci sırada geldiğini söylemiştim. Ve burada da buna benzer bir yiyecek de eklenmiş. Açıkçası beni mutlu etti. Görüldüğü gibi burada da pişmiş, haşlanmış da olabilir, bilemiyorum. Ama kasede pirinci görüyoruz. Biz buna klasikçe pirinç pilavı diyebiliriz bence. Ve burada da bazı bıçaklar sunulduğunu görmekteyiz mod tarafından. Tabii ki büyük ihtimalle bu bıçaklar da ekmekleri kesmek için veya herhangi bir yiyeceği kesmek için eklenmiş durumdalar. Yani kısaca burada birçok farklı yiyecek türünü görmek mümkün. Tabii ki en üst menüde de şu anda sağlıklı yiyecekleri, meyveleri görmekteyiz. Ve bence eklenti sunmuş olduğu birçok farklı atıştırmalık kategorisinde olsun veya normal yiyecekler olsun veya fast foodlar veya ekmek arası yiyecekler olsun, bence gayet geniş bir kategoriye sahip olduğunu söylemem gerekiyor. Zaten şu anda bu videoda bile birçok farklı yiyecek türüne bakmış olduk. Peki sizler hangi kategorideki yiyecekleri daha çok beğendiniz? Yorumlarda belirtin lütfen. Şimdi de bir de bazı komutlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bakın görüldüğü gibi şu anda sohbete /function yazdığımda karşıma birçok farklı listelenmiş komutu görmektesiniz. Ve bu komutları sayacak olursam şöyle bu komutlar. Give slash effect hunger. Yani bu efekti girerseniz, bu yazıyı yazarsanız size açlık efekti verecektir ve yiyecekleri deneme şansınızı daha çok arttıracaksınız. Modumuzdaki diğer bir sunulan efekt ise bakın give slash food birinci kategori diyor değil mi? İşte 6 kategoride bunları yazarak tüm kategorideki yiyeceklere ulaşmanız mümkün.
Bu komutlarla. Kategori 1, kategori 2, kategori 3, kategori 4, kategori 5 ve kategori 6 şeklindeler. Sonrasında hemen altındaki komut ise give slash içerik komutu. İçerik komutunu girerseniz moddaki bazı içerik araçlarına ulaşmanız mümkün hale geliyor bu komutla birlikte. Sonraki komut give item all, yani tüm itemleri bana ver, yiyecekler. Moddaki tüm her şeyi bana ver komutu anlamına geliyor. Bunu yazarak da moddaki her şeye sahip oluyorsunuz. En alttaki komut ise give slash plants all, yani moddaki tüm bitkileri ver komutu. Bu komutu girip tamamladığımda şu anda envanterim aslında bu komuttaki yani bitkilerin hepsi verilmiş durumda olacak. Görüldüğü gibi envanterime girdiğimde şu anda modumuzun sunulan hem bir sürü ağaç çeşidini görmektesiniz. Bunları büyüterek farklı yiyecekleri ağaçtan toplamamız mümkün. Bunun yanında ayrıca görüldüğü gibi ekilebilir ve büyütülebilir birçok farklı yiyecek türü de burada bulunuyor. Bahçıvanlık kategorisinde diğer bir eklemiş olduğu şey, bahçıvanlık kategorisinde dünyamda karşılaşmış olduğum bir ekim tarlası bulunmaktaydı ve bunu büyük ihtimalle bizlere mod ekliyor. Şu anda ekranda gördüğünüz fotoğrafta modun bazı yerlere eklemiş olduğu bu ekim tarlalarını görüyorsunuz. Ayrıca yanında böyle tatlı bir korkuluk da yapılmış. Benim hoşuma gitti. Tamam, yavaş yavaş sona geliyoruz. Biliyorum bu eklentiyi biraz fazla uzattım ancak uzatılmaya değer bir eklentiydi bence. Sizler de öyle düşünüyorsunuzdur umarım. Çünkü bu eklenti bence sunmuş olduğu yiyeceklerle ve tüm özelliklerle mükemmel bir hal almış durumda. Son özellik sizlere gösterebileceğim son bir özellik ise en beğendiğim özelliklerden bir tanesi aslında. Tamam, burada modumuz bize birçok farklı komut sunarak burada alabileceğimiz birçok farklı şey yapmış. Yani tohumları sunarak bazı bitkileri büyütebilir, onlardan yiyecek elde edebiliyoruz. Ancak bundan da ziyade görüldüğü gibi yapılabilir tüm yiyecekler de bulunmakta. Burada az önce yazdığımız hashtag'i yazdığımızda şu anda buradaki tiki kapattığımızda modumuzdaki birçok farklı yiyeceğin neredeyse tümünün yapılabildiğini görmektesiniz. Her birine tıklayarak nasıl yapıldığına bakabiliriz veya moddaki bakın burada görüldüğü gibi mesela kovalarla birleştirmekteymişiz. Bunlar birbiriyle bağlantılı tamamıyla ve bence bunların hepsinde eklenmesi mükemmel olmuş. Yani sizler hayatta kalma dünyanızda hangi yiyeceği elde etmek istiyorsanız üretmeniz gayet de mükemmel bence. Yavaş yavaş son sözlerimize gelmeye başladık. Peki sizler bu eklenti hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu eklentiyi beğendiniz mi? Veya hangi yiyecekleri beğendiniz? Hangilerini beğenmediniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca şu anda sağ taraftan çıkan karttan da kanalda daha önce yayınlamış olduğum yemek modlarına gidip izlemeniz de mümkün. O zaman yavaştan da bu videomuzun sonuna gelmekteyiz. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videolarını seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu kanal katakta daha birçok alacaktan ve özellikten de yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ve ben de o zaman kapanışı en sevdiğim yemek olan pirinç pilavıyla kapatmak istiyorum. Sizler de sevdiğiniz yemekleri yorumlara yazın.